Oğlum dedi, ben yetmiş beş yaşıma geldim, ayağımdan çizmeyi çıkaramadım. Sen elli yaşına geldin. Sürümü simentalden Redholstein'e döndürmeyi melezleme, evet.
Melezleme yaparak biz tarım ve hayvancılığı gelecek olarak görmediğimiz için buradan kazandığımızı bu sektöre yatırırken zorlanıyoruz.
Zaten Allah'a şükür sütte bir şüphemiz yok. Ee, yağım yüksek, proteinim iyi. Ondan sonra saçları yok, bıyıkları <laughs> neydi onun adı?
Burhanettin Hocam.
Ha, Burhanettin, Burhanettin hocamı dinlerim.
<laughs> Ben önce bakıyorum kayıt tutuyor mu? Ki mesela sende de çok güzel iki tane ajandayla duruyorum burada.
Evet.
Eskisi gibi rahat köye dönemeyecekler. Çünkü köye dönmek artık maliyetli, yatırım maliyetleri.
Bu yöreyemden de günde bir kilo kullanıyoruz.